Eyvah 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 Abeyran eyvah eyvah aldı vallahi aldı. Herkese videosu bugün yepyeni bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir yeni seriyle karşınızdayım. Nasıl umarım keyifli her zamankinin bin kaçında dostlarım. Çok güzel bir mod geldi. Tornado modu geldi bildiğiniz yani hortum modu geldi. Tsunami modu gelmişti biliyorsunuz ki o zaman demiştim ki gidip hortum olsa çok efsane olur demiştim. Ve o da geldi ve çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. E, her zamanki gibi ilk videomuzda ilk e, seri yeni yeni seri ilk videosunda oyunun araçlarını yapacağım ama başlamadan önce sizden bir adet isteğim var. Kanala ilk defa gelse abone oluyorsun. Bana destek olmak için like atıyorsun. Bir de efsane bir yorum bırakıyorsun. Ben de senin için olaya dalıyorum dostlarım. Olayı bilmek için ufak bir özet geçmek gerekirse. Burada gördüğünüz tam on iki tane arabayı bak. Bu on iki arabayı Utah map'inde, sıradan Utah map'inde şu yolda, o bu arada hava durumu nasıl? Hava çok iyi. Utah map'i bak orada ne var gördünüz mü? Eyvah, şu gördüğünüz tornadonun içinden geçeceğiz, tamam mı? Ama şöyle bir şey var, yani hortum içinden geçeceğiz. Şimdi burada arabanın ağırlığı bir de hızı çok önemli. Eğer hızlı ve ağır bir araba gelirse tornado içinden geçebilir. Tamam mı? Geçebilir. Ama ağırlığı hafif ve hızlı olmayan araba için içinde kalabilir. İçinde kalan araba ne olacak bilmiyorum. Hiç denemedim. Hiç denemedim. Ufak bir açtım sadece. Yani aracın ne olacağını bilmiyorum da hafif bir ayar yaptım. Bakalım ne olacak diyorum ben de sizler gibi merak ediyorum. O zaman hızlı bir şekilde videoya dalıyorum ama tekrardan bir emin olalım. Like attıysan yeni seri hayırlı olsun diyorum ve başlatıyorum. İlk olarak her zaman gibi bizim Minnoş'la başlıyorum. Minnoş sesine ne oldu senin Minnoş? Bu bizim Minnoş değil. Bu Minnoş bozulmuş abi. Bunda böyle bir ses gelmiş. Sana ne oldu gülüm? Yapma gülüm yapma. <laughs> Yürü bakma aslan. Eyvah. Bunun sesi biraz fazla. Ulan geçen gün zaten Ahmet'le bir neyse söylemeyeyim, neyse vazgeçtim. <laughs> Yürü bakma aslan. Yaparsın sen koçum. Koçu koçero. Hadi yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Gelir mi? yüz elli. Şimdi bu araba hafif bir araba. O yüzden hemen erkenden kalkacağını biliyorum yani bak. Oha daha gelmeden kaldırdı. Oğlum çok erken değil mi ya? Vay arka. Oha oha oha. Lo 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 lo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şimdi acaba biz bunda, şimdi aklıma geldi, yapacağım bir bakalım. Kamerada e, sinematik açsak, tamam mı? Sinematik bir şekilde girermiş ne? <laughs> Güzel olabilir. Vallahi güzel olur. Yalnız güzel uçurdu. Ta bulutlara kadar yükseldik aga. Vay arkadaş çok fena gitti agam. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Yo fazla da bir şey olmadı lan. Yo oldu. Bir daha kaldırdı. Eyvah oğlum bırak lan arabayı. <laughs> Yabancı değiliz ama yok, ben normal şey yapsam daha iyi olurmuş. Sinematik o kadar da güzel olmadı. Şöyle indir bakayım.
Hadi bakayım aslan. Sakin sakin. Dağa mı bıraktı? Ha biraz uzakla. Oha bayağı uzağa attı lan. Yuh. Kardeş abartmıyor musun? Eyvah. <laughs> Arabanın totosu içine girdi. <laughs> Araba birleşti. Böyle küçücük oldu. Pres oldu. Ben o kadar pres videosu yaptım. Bu kadar güzel pres yapmadı. Baksana şu köfte ne güzel dönüyor orada ya. Vay iki gözüm içi. Bu çok önceden bir tane yabancı kanalda açıkçası görmüştüm ama farklı versiyon görmüştüm. O bende vardı ama bu kadar güzel çalışmıyordu. Görsel de iyiydi. Bu şu an efsane ötesi ya. Baksana ne güzel ya. Ya Rabbim ne güzel yaratmışsın. <laughs> Geç bir sonraki araca. Efsane arabalardan. Çakma B M W. Bildiğiniz B M W'nin çakması bence. Çünkü jantlar, jantlar da aslında Mercedes, Mercedes'e benziyor. Mercedes, Mercedes. <laughs> Yürü bakma aslan. Hayda. Bir arabanın sesi çok düşük, bir arabanınki de çok yüksek. Ortaya karışık. Ne yapacağız bilmiyorum ama şöyle biraz açayım. Hadi bakayım. İkinci araba. Yol tuşu. Oo, yalnız yol tuşu güzelmiş. Harbi yol tuşu efsane. Çok güzel döndüler. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Ya bu da hafif ama ya. Belki hızlı geçer gider de. iki yüze. Hadi geç, hadi geç, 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 geç. Anam geçemedi ya. Of. Sanki hiçbir araba geçemedi. Bu da geçmediyse neyse, B M W'nin diğer B M W var ya. O bir iki yüz elli üç yüzde geçerse geçer gibi. Abi içinde kalıyor böyle. Geçip gidemiyorlar böyle. Geçsene. Oğlum bu burada mı kaldı? At at şunu. Dayıcım arabayı bırakır mısın? Oha nereye attı? Oğlum bırak lan, bırak bırak. Oha çok fazla çevirdi. Eyvah kasırga var. Çok yükseğe attı. Nereye attın lan arabayı ta? Oğlum bırak lan. Oha oha. Yalnız bu buradan düşerse abi içim çekildi lan. <laughs> Oğlum çok fena düşecek lan. Eyvah. Of. Dostlar bin like'a ticarileri yarın. Anladın mı bak? İzleyen herkes like'ını patlatsın. Ticarileri hemen yapayım. Ticarileri çok merak ediyorum burada. Ticarilerle çok eğleniriz burada. Düşünsene Ducato'nun havada uçuşu. Yeni Box'ın havada uçuşu. Efsane olur. Hızlı bir şekilde like atıyorsun. Tamam bak, like atmayanı görmeyeceğim. Herkes like'ını atsın. Bir de yorum bıraksın. Arabada böyle pert olsun. Haydi bakayım. Pert etmiyoruz, pert ediyoruz. Bugün biz pert etmiyoruz. Oyun pert ediyor. Benim bir sıkıntım yok kardeş. Ben oynuyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi Hasan. Bu da geçemez. Bak şu bir sonraki araba içine geçerse bir o geçer. Çünkü o bayağı hızlı bir araba. Bayağı. <laughs> Yanlama lan. Yanlama. Oğlum bu ne biçim. Ya işte çakma E otuz, E otuz ya. Ne biçim gidiyor. Gaza basmaya korkuyorum. Hemen yanlayacak. Bak yanlıyor zaten. Anlayan anlar. Bu bakıştan. Oha. Oha oha oha. Oğlum daha içindeyken. Lan. Bıraktım direkt. Vallahi bıraktı. Bak her arabanın ağırlığına, hızına göre. Oh.
Arabanın sol arkasıyla sağ önünden tutup çektiler sanki. Ağzını cart diye yırtan dedikleri olay bu işte. Arabanın ağzını yırttılar aga. <laughs> Çok güzel oldu ya. Vallahi efsane güzel oldu ya. <laughs> Baksana kalite ya. Efsane ya. Ne güzel oldu lan. Vallahi efsane oldu. Ya oğlum niye yanıyorsun? Dur işte ne güzel dalga geçiyorduk. Güzel. Vallahi güzel parçaladı. Güzel parça araba. Nedir? <laughs> Bir şey uyduramadım. <laughs> Bir şeyler uydurun buraya. Hadi bakayım aslan. Bak bu gider. Ama dönerse. Döndü mü döndü. Hadi aslan. Hadi koçum. Hadi bakayım. yüz altmış, yüz yetmiş. Aga sen daha hızlı bir arabaydın. Sana ne oldu? Ee, bu geçemez abi o zaman. Çok yavaşladı. Hadi geç git lan. Of. Sanki biraz uçtu ya. <laughs> Fazla mı uçtu ne? Bir şeyler oldu ama. Abi çok mu uçtun, ne oldu? Dayı dur lan. Abartma oğlum, in aşağı. İn lan, in in. Eyvah ko, eyvah ko, eyvah ko. Ang. Arabanın burnu kırıldı. Ama arkası sağlam arabanın. Neyse biz ne yaparız biliyor musun? Bu arabadan şöyle bir güzel yerini yaparız. Ne zamandır sağa sola parça bırakmıyorduk. Bunun arka tekeri sağlam değil mi? Evet dur şuradaki araba arka tekeri. Ya benim has kadrom var burada. Can ciğer selam olsun hepsine. Tamam seviliyor hepsi. Onlar ne zaman bana diyor ki abi bize eskiden lastik mastik bırakırdın. Artık lastik bırakmıyorsun. Dedim ki İsa kardeş. Artık geri bırakamıyorum. Lastik elimden koptu. <laughs> Lastik elimden koptu. Tam lastik bırakacaktım. Jant bıraksam jant çıkmıyor. Oğlum ben size ne bırakayım lan? Oğlum abi bir arabayı bırakır mısın? Tamam bir tane lastik aldım sizin için. Dur sakin. Sakin dayı oğlum, sakin. Sakin. Sakin bak. Şöyle köşeye koydum tamam mı jantı. Biraz yamuk ama idare edin. Oraya koydum, orada anlar, anlayan anladı. Alsın oradan hadi bakayım geç. Bir sonraki aracımız dede. <laughs> Şimdi bu dede ağır ama hafif, yavaş. Dede dedi ki onu satayım, o nasıl bir süspansiyon? Abi sen <laughs> şaka mısın ya? Ne güzel süspansiyonu var senin öyle. Aslan parçası. Yanlarsın sen koçum. Paçero ver yana. Vay gördün. Yapıyor abi yapıyor. Aslan parçası be. Şuradan da yan ver yana. Ver lan. Dede biraz daha zorlasa ölecek. <laughs> Oha dedeye ağır dedik. Dede dünden razıymış gitmeye ya. Vallahi dede ağır dedik. Dede sakin ya. Daha deminkiyle aynı yere mi gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? En uzağa bu gitti galiba. Rekor bunda abi. Yok lan şurada buna gibi gelmiş gibi.
Sana ol lan. Oğlum bu da şimdi bir tane tsunami oluşturacak burada. Oğlum sakin lan. Tsunami neydi o? Oğlum bak duman falan çıkıyor. İster misin şurada bir tane oluşturuyormuş? Çok fena olmaz mı? <laughs> Harbi duman falan çıkıyor. Sakin lan. Dur lan dur, ben bunu tutayım. Bir tane yeter başımız. İkinciye gerek yok. Dur kardeş sakin. Sakin sakin sakin. Ha? Ne güzel jant yapılmış öyle. Vay arkadaş. Utanmasa utanmasa bir tane burada bu çıkaracak. Bir tane yeter başımıza. İkinciye gerek yok kardeş. Allah Allah sakin ol ya. Allah bu taştan razı olsun. Taş olmasa kimin nereye kadar uçacakmışız. Neyse taş tuttu. Evet dedelerden hastalık geçirmiş dedelerden bak görüyorsun değil mi? Oyunun kendi arabasında hastalıklanmış arabalar oluyor ya. Bu dolardan bir ah be. Güzel arabaydı. Ver coşkuyu ver. Oy yanlar. Dayıcım yanlama. Tamam sen yanı seviyorsun biliyorum da. Şu anda hiç o videolardan birinde değiliz. <laughs> Emin ol ki bunda yanlamak son pişmanlık neye yarar? Her uçuşun bir inişi var. Olmadı yar. Güzel uçtu. Oo. <laughs> Hızlı girenler sert giderler. Hızlı girenler şey oluyor galiba ya. Tek seferde çıkıyor uçuyor. Eğer yavaş girenler de böyle bir kere oh aya, adamın ayağı kırıldı. Eyvah eyvah eyvah. Adam harbi ayağı kırıldı. Lan ayağı kırıldı lan adamın. Çalışıyor mu? Kalite ya. İşte bu. Ver coşku ver. <laughs> Evet dostlar, burada hala çalışan sağlam ve sağlam bir motorumuz bulunmaktadır. İkinci elden satılır. Sadece bin like. <laughs> Bütün eski videolara, yeni videolara gidip motor aldım yazan herkese bu motor benden hediye. Tamam bak. Bugün gidip eski videolardan herhangi birine de motor aldım yazarsa benden taç etkinliği alır. Bak motor aldım tacım isterim yazacak. Bak bu kadar. Herhangi bir videoya gidip onlara da yazarsa motor aldım tacım isterim dersin. Bu motor benden onlara hediye. Hadi bakayım. Biz de böyle bir delikanlıyız. Şimdi şunu şöyle bir yere koyayım. Nereye koyayım? Buraya. Heh, şuraya koyayım bak. Hem de bak deniz kenarında. Motor alana alt takım yanında hediye. O derece. Anladınız mı? Hadi bakayım. Biz de böyle bir delikanlıyız. <laughs> Yürü bakayım kardeşim. Vay bu dede de çıldırmış. Dede saçmalama sen. Kendine gel. Dede. Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Vallahi bu da kedi iyice deliliğe vurdu ya. <laughs> Ver coşku ver. Ver yanı. Ver yanı çatlasın patlasın ortalık yansın alev alsın. Oy. Az kaldı yan atıyordu var ya. Harbi yan atıyordu. İyi kurtardık. Hmm.
Oha daha çok erken. Oha oha. Oğlum o nasıl bir hasar almaktı lan öyle? Kendini dövdü lan. Vallahi ben bir şey yapmadım. Gördünüz. Bu sefer ben suçsuzum hakim bey. Adam kendini parçaladı. Adam on numara iniş yaptı. Oy bunun da motor çalışıyor. Sırt üstü düştü ya, o yüzden motor çalışıyor. Sırt üstü düşmeseydi görürüm ben senin gibi delikanlıları pistlerde görmek isterim. Pistlerde. Bak mis gibi lastik. Dur şimdi. Daha deminki video, eğer daha deminki dediklerimi yapmayanlar için bir tane daha önerim var. Aha motor bozuldu galiba. Daha çalış lan, çalış lan. Ha çalış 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 ha. Tamam çalışıyor. Çıkar mısın motor? Motor bir çık ya. Motor bozuldu dostlar. <laughs> Nazar ettik galiba ya. Ufaktan biraz nazar, biraz nazarımız değmiş olabilir. Olur öyle şeyler. Olur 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 olur. Sıkıntı etmiyoruz. Pert ediyoruz. Tarzımız farkımız. Hadi bakayım. <laughs> Parçala beşet yapıştır kardeş. Aa bak. Şimdi kaldı beş tane arabamız, tamam mı? Bak bu beş arabada aslında diğer arabalara nazaran daha büyük, daha ağır ama yavaşlar. Ha, ağır oldukları için bak şu geçer gibi geliyor. Diyeceğim ki hiçbiri geçmedi lan. Vallahi hiçbiri geçmedi. Çok saç şaşırtıcı. Bir iki tane geçseydi lan. Şu anda kaç araba yaptık? altı mı? yedi araba yaptık. Hiçbiri geçmedi. Üzdü. Bir sonrakine onu ben biraz daha ayarlayayım. Biraz daha güçsüz yapayım tornadoyu. Hortumu. Ananı sarayım. <laughs> Ananı satayım diye sarayım bu sefer. <laughs> Gidemedi. Araba öyle bir sardı ki tekeri. Dön lan. Dön dön dön. yüz otuz. yüz kırk. yüz elli. yüz altmış. yüz yetmiş. yüz seksen. Oo, erken. Çok erken havalandı ya. Abi demek ki bu çok uçacak. Bak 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 bak. Oha oha. Şu kaportanı falan bak bak bak. Rüzgar nasıl? Anasını satayım. O nasıl bir şey lan? Rüzgara kapıldı. Ay. Ne güzel dönüyor öyle. Şuradan geri rüzgar at. Bak aldı havayı, aldı attı. Çok iyi lan. <laughs> Vallahi efsane. Nereye gidiyor? Eyvah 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 eyvah. Evet dostlar. Ne yapıyoruz ya? <laughs> Pert olması içim rahat etmedi ya. Of.
Yine de iyi ilerledi. Lastiklere gidiyorsun oğlum. Gel lan gel gel. Gitme bir araba orada yanıyor gel. Lastik araba orada yanıyor, senin bir gitme hakkın yok. Ne kadar çok dönüyorsun. Yavaşla yavaşla yavaşla. Ha? Sen gel şuraya. Eğer araba yanıyorsa sen de burada yan. Anca beraber kanca beraber. Biz de böyle delikanlıyız. Sen de dön bakayım. O lastik dönüyor, sen niye dönmüyorsun? Dön dön. Ha. Aha lastik patladı. Lastik elimizde kaldı aga. <laughs> Geç bir sonraki arabamız Gabriel Scott. En güzel arabalardan biri ya. Ama bu büyük olan bak. Normalde bu araba biraz küçüktü. Ben bunu tuttum. Böyle çektirdim arabayı, böyle uzasın dedim. Yük atacağız buraya yakında. Sürpriz. Çok büyük sürprizim var. <laughs> Bakın görürsünüz. <laughs> Bak ağır araba. Gördün. Aha çıktı mı? Ah be. Abi çok az kalmıştı ya. Harbiden çok az kaldı var ya, çıktı dedim ha. Harbiden çıktı diye düşündüm de. Oha. Oha nereye attın? Gene yakın attı lan arabayı. Ama harbiden çıktı dedim ya. Dur bakayım. Dört çeker çeker dedim ama bir lastik burada. Bir lastik de burada bir gitti. Lastikler siz nereye gidiyorsunuz oğlum? Adamı yalnız bırakıyorsunuz. Gelin lan buraya. Biz yolda çıktıklarımız yolda bulduklarımız değişmeyiz aslan. Hadi bakayım. Şunu da alalım. Gel bir. Tamam. En azından motor hala çalışıyor. Kalite böyle bir şey. Ama biraz farklı çalışıyor sanki. Biraz da gaza bassam hararetten araba yanacak gibi. O yüzden basmayalım gaza. Lazım olur belki bana. Hadi bakayım aslan. Ulan kocaman arabasın yani. İçinden geç bari bir tane araba geçsin lan. Ayıptır oğlum ya. Hepsi böyle geçmezse olmaz. Ben bir dahakine ona göre ayar yapayım ona. Biraz daha yavaş yapayım böyle. Biraz daha minimalistik. <laughs> Anlayan anlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama yapayım öyle bir şey. Hmm. Oha. Aa, aa çıktı çıktı çıktı. Ah be, Beyblade gibi döndü içinde ya. Dedim harbi çıktı dedim. Harbi çıktı dedim ya, çıkmadı. Çıkamadı. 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 Ama uzağa gitti. Ah. Geçenlerde bir tane türkü söylemişim videoda böyle. Ondan telif yemişim ya. Ya kendi kendime şarkı söylüyorum, telif yemişim ya. Bu nasıl olabilir ya? Ya kendim şarkı söylüyorum, kendim kendim. Kendi sesime telif yemişim. Kendi kendime telif nasıl yiyebilirim ya? Bu zamanda bazı yayıncı abilerin, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var böyle. Abi demeyelim, kardeş demeyelim. Yani şey vardı. Rane de ezandan mı ne telif yemişti. Ben yaşıtım galiba Rane'yle. Biz aynı yaşıttayız diye tahmin ediyorum. Yayıncı arkadaşlarımız diyelim o zaman. Yaşıtız değil mi lan? Bilmiyorum ki kaç yaşında. Neyse o da ezandan telif yemiş. Ben de kendi sesimden telif yemişim. Hadi bakalım. Geç. <laughs> Yürü bakayım Soliyat. Sen geçme imkansız dayı ya. Üf.
Sen niye varsın ki? <laughs> Bugüne kadar hiç videoları bile kullanmıyordum ya. Neyse bu sefer koyayım dedim. Hiç bu arabayı kullanmadım. Hiç. Bir tane arkadaş var hatta, yorumcu Umut muydu neydi? Sürekli bu arabayı istiyor. Aga diyorum bir tek sen istiyorsun bu arabayı. Tek sen istiyorsun. Hiçbir videoda kullanmadım ama senin için koydum. Umut muydu? Ya Umut'tu ya Mahmut'tu. Veya Umut Mahmut, ikisinden biri. <laughs> Oo ne güzel kalktı lan öyle. Bak hiç ileri bekledi. Ortaya girdi kaldırdı. Gitmez abi, biliyorum bu arabayı. Çok yavaş gidiyor. yüz on beşe viraja mı girilir lan? Bari buradayken bas. Havadayken kaç basıyormuş görelim. Araba zaten maksimum yüz altmış beş basıyormuş. O da boş yolda. Havada yani. Yerde olsa onu da yapamayacak. O derece. Çalışıyor mu? Çalış lan. Çalışmıyor, çalışmıyor. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. <laughs> Geç bir sonraki aracımız. İşte kalite. Dayı be, tek ümidim sensin ya. Kocaman arabasın. Diyeceğim çok yavaşsın ya. Bu da geçemez. Aşırı yavaş. Yavaş gideyim mi? Dur bir tane de araba yavaş yavaş gireyim bakayım ne olacak. Yaklaşayım biraz daha. Oğlum <laughs> ortalığa bak, yanıyorlar. Yalnız yanan arabalar tek sıraya dizilmiş. Niye öyle olmuş lan? Baksana sanki oraya gelen araba yanıyormuş gibi. Şöyle yavaşlayayım biraz. Bu sefer yavaş yavaş gideceğim. Belki kurtulurum. <laughs> Değişiklik şart kardeş. Keşke şuralardan falan rüzgar olsa var ya, efsane olur da. Buralarda rüzgar. Aa belki onu da yapabilirim lan bir dahakine. Rüzgar efekti verebilirim buraya. Ha. Hatta bir dakika bir deneyeceğim ya. Bir saniye geliyorum chat. Yok olmuyormuş, denedim de. İkisi galiba çakışıyor. Normalde buraya rüzgar yapabiliyorum da. Şu anda olmuyor. Sebebini bilmiyorum. Bir dakika şurada rüzgar hızı var mıydı lan çevrede? Var mı? Bulut bulut örtüsü, sis yoğunluğu. Ulan burada da yok. Teh. E şurada bir rüzgar falan olsaydı güzel olurdu. Dayıcım artık git ilerle. Yavaş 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 yavaş. Oo çekiyor kendine doğru. Her an tutup götürebilir. Bak bak bak. Frene basıp arka teker yavaş yavaş çekiyor. Aha. Aldı mı? Kaldırıyor yavaştan. Eyvah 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 abi Eren eyvah. Eyvah aldı vallahi aldı. Lan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Çok fena aldı ya arabayı, paramparça etti ya. Ayıptır kardeşim. Bırak lan adamı. Bırak adam, adam yere insin. <laughs> Eyvah ki ne eyvah abim ya. Of fena oldu. Neyse dostlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like'ınız çok önemli. Like'ı patlattıysan eyvallah kardeş. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakayım.